Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Venus Protokol'ün güzel bir airdrop'u var, ondan bahsedeceğim. Ee, ona geçmeden önce kripto havadis nokta com internet sitemizi açtık, açtık biliyorsunuz. Burada kripto paralarla ilgili son dakika haberleri ne yapabilirsiniz? Okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Ee, son gelişmeleri takip etmek için hem Kripto Havadis'in Twitter adresini hem de e, kripto havadis nokta com internet sitemizi yakından takip edebilirsiniz. İki adresi de yeni açtık. E, desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi Venus protokolü daha önce biz anlattık biliyorsunuz. Bunun SecondLive ile ortaklaşa, ortaklaşa bir N F T etkinliği var arkadaşlar. Burada toplam beş yüz seksen tane kazanan olacak. Hem N F T hediye edecekler hem de whitelist imkanı var. Bunun için buna hem airdrop hem de whitelist çekiliş imkanı diyebiliriz sevgili dostlar. Tabii yeni projelerin yüksek risk içerdiğini ne yapmamız lazım? Unutmamamız lazım sevgili dostlar. Venus protokolü ile ilgili detayları ne yapabilirsiniz? Detayları Venus protokolün, e, kendi web sitesinde öğrenebilirsiniz. Kendine ait bir bağımsız borsası var. Burada kendine ait bağımsız borsasından bunları ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Takiplerini yapabilirsiniz. E, Venus protokolün kendi D E X borsasında burada detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi gelelim buna nasıl katılacağız, nasıl işlemleri yapacağız, onlara bir bakalım. Size verdiğim linkten e, ulaşıyorsunuz bu kısma. Burada belli sosyal medya görevleri var. İşte Twitter, Discord, Telegram gibi adresli sosyal medya adresine ihtiyacımız var. E, takip usulü ne yapacağız? Görevleri gerçekleştireceğiz. Şöyle follow diyoruz. Follow dedikten sonra continue diyoruz arkadaşlar. Yine Venus protokolün bir adet e, Twitter adresi var. Onu follow yapacağız. Ona da continue diyoruz. Bir retweet var arkadaşlar. Onu da yapacağız. Şöyle retweet diyoruz. Retweet işlemini de şöyle yaptık. Şöyle tekrar continue diyelim. Discord'a dahil olacağız. Discord hesabınız olması lazım Discord için. Evet, buradan da buna da dahil oluyoruz. Şöyle daveti kabul et diyeceğiz. Robot değiliz.
Gülümseyen bir köpek, gülümseyen köpek, gülümseyen köpek. Herhalde bu da bu da gülümsüyordur diye düşünüyorum. Bu da gülümsüyordur. Bu da, bu da, bu da, bu da gülümsüyordur. Bu da, bu da gülümsüyordur herhalde. Evet. Burada dahil olduk sevgili dostlar. Telegram görevi var. Telegram görevine dahil olacağız. Hem Second Live'in hem de sanırsam evet. Ben tekrar View Telegram diyelim. Join the group diyoruz. Evet, buna dahil olduk. Şurada hesap oluşturma ile ilgili bir görev var arkadaşlar. Hesabınızı oluşturduktan sonra ne yapacaksınız? Ee, oraya da Second Live üzerinden mail adresinizi yazacaksınız arkadaşlar. Mail adresiniz neyse onu yazabilirsiniz. Şöyle ben ee, şey yapayım. Ee, şöyle daily text kısmından burada Second Live'in borsasına kayıt olacaksınız. Burada Second Live'in borsası var. MetaMask cüzdanınızı bağlayıp kayıt olacaksınız. Ee, o işlemi yapabilirsiniz. Burada arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ve burada da cüzdan numarası var. Biz biliyorsunuz MetaMask kullanıyoruz. Şöyle MetaMask'ımızı açalım. Ee, şuraya şifremizi yazalım arkadaşlar MetaMask için. Evet. Şuraya sonraki sonraki diyelim. Şuradaki cüzdan numaramızı ne yapacağız? Kopyalayıp buraya yapıştıracağız sevgili dostlar. Görevler bu kadar. Ee, genelde cüzdanınıza gönderirler ama yine siz hem Venus Protocol hem Second Live'in Twitter adreslerini hiç olmazsa sonuçlar açıklanana kadar takip edin arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.